Merhaba, ben Bayram Doğan. Malatya'da SARI BEG Elektronik Yazılımı işletiyorum. Burada batarya yenileme hizmeti veriyoruz. Bölgede bu konuyla ilgili tek firmayız. Aynı zamanda ilk firmayız. Bunun yanında elektronik kart onarımı ve yazılım işindeyiz. Web tasarımı, e-ticaret siteleri hazırlıyoruz. Batarya yenileme konusunda yaptığımız işlemler şarjlı el aletleri, hastane cihazları, telsizler, mobil enerji ile ilgili aklınıza gelebilecek her türlü bataryayı yeniliyoruz. Batarya yenilemeyi yurt dışından getirdiğimiz bu makineyle yapıyoruz. Alman Aküfit firmasının lisanslı, aynı zamanda patentli ürünüdür. Bölgede bu üründen sadece bir tane, o da bizde var. Bu makineden dolayı Türkiye'nin çeşitli yerlerinden de bataryalar gelmekte. Bununla beraber elektronik kart onarımını da yine profesyonel donanımlarla yapmaktayız. Kafe ve restoranlar için cep telefonu şarj istasyonları da imal etmekteyiz. Masaüstü ve ayaklı modeller olarak ikiye ayrılmakta. Profesyonel kadromuzla Saray Mahallesi Beşkonaklar Caddesi'nde Malatya ve Türkiye'nin tüm şehirlerine hizmet vermekteyiz.